Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bugün insanlık tarihinin en ilginç ve temel dönemlerinden birini, yani avcı toplayıcı toplumları konuşacağız. Bu dönemdeki insanların yaşadıkları zorluklardan, barınma şekillerinden, soğuktan nasıl korunmaya çalıştıklarından, hastalıklarla nasıl baş ettiklerine kadar birçok ilginç konuyu derinlemesine ele alıp inceleyeceğiz. Hazırsanız insanlık tarihinin bu ilginç ve hayatta kalma mücadelesinin ilk adımlarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Avcı toplayıcı dönem insanlık tarihinin en eski dönemlerinden biridir ve yaklaşık iki buçuk milyon yıl öncesine kadar uzanıyor. Bu dönemde ilk Homo habilis ile başlayıp Homo sapiens'in ortaya çıkışına kadar insan türü doğayla iç içe bir yaşam sürüyordu. Peki avcı toplayıcılar kimlerdi? Bu insanlar tamamen doğadan beslenen, et ve bitkilerle hayatta kalan, çoğu zaman göçebe bir hayat süren topluluklardı. Yiyeceklerini bulabilmek için avlanmak, balık tutmak, kökler ve meyveler toplamak gibi faaliyetlerde bulunuyorlardı. Yani bu insanlar tamamen çevrelerinde bağımlı olarak hayatta kalıyorlardı. Zamanla bu yaşam tarzı tarım devriminin başlamasıyla değişmeye başladı. Yani bir yandan göçebe yaşarken bir yandan da doğadan elde ettikleri bilgileri kullanarak tarım yapmayı öğrenmeye başladılar. Bu geçiş süreci avcı toplayıcı dönemi sona erdirdi ve insanlık yerleşik hayata adım attı. Ancak bu geçiş sadece tarım yapmakla ilgili değil, aynı zamanda toplumların kültürel ve sosyal yapılarında büyük bir değişime yol açtı. Peki bu dönemde yaşayan insanlar nasıl barınıyordu? Avcı toplayıcılar doğada buldukları malzemelerle barınaklarını inşa ediyorlardı. Ağaç dalları, yapraklar, hayvan postları gibi malzemelerle geçici barınaklar yaparak kendilerini hem hava koşullarından hem de diğer tehlikelerden koruyorlar. Soğuk iklimlerde ise hayvan postları ve kürkler insanların en önemli koruyucularından biri oluyordu. Ayrıca doğanın sunduğu bu mağaralarda bu toplumlar için güvenli barınaklar sunuyordu. Mağaralar bu dönemde yaşayan insanlar için hem barınma hem de korunma için önemli bir hayati rol oynuyordu. Soğuktan korunmak avcı toplayıcılar için hayatta kalmanın temel unsurlarından biriydi. Ateş bu dönemdeki insanların en önemli araçlarından biri haline gelmişti. Ateş sadece sıcaklık sağlamakta kalmıyor, aynı zamanda geceyi aydınlatıyor ve yırtıcı hayvanlardan korunmalarına yardımcı oluyordu. Bu insanlar vücut ısılarını koruyabilmek için ateşin etrafında toplanarak birbirlerine güvenli bir ortam yaratıyorlardı. Bu şekilde yaparak sadece soğuktan değil, aynı zamanda tehlikelerden de korunuyorlardı. Peki ya hastalıklar? Avcı toplayıcı toplumlarda tıbbi bilgi henüz gelişmemişti. Ancak o dönemde yaşayan insanlar doğadan öğrendikleri bitkilerle tedavi yöntemi geliştirmişlerdi. Çeşitli bitkiler ve otlar onların o dönemde doğal ilaçlarıydı. Yara tedavisi, ağrı dindirme ve iltihapları azaltma gibi işlemler için doğanın onlara sundukları malzemeleri kullanıyorlardı. Her ne kadar o dönemde modern tıp gelişmemiş olsa da bu insanlar çevrelerinden öğrendikleri bilgileri kullanarak hastalıklarla baş etmeye çalışıyorlardı. O dönemde yapılan eğitim sistemi de bayağı bir değişikti. Avcı toplayıcı toplumlarda resmi bir eğitim sistemi yoktu. Ancak bilgi aktarımı önemli bir yer tutuyordu. Yaşlılar O toplumun genç üyelerine avlanma taktiklerini, doğa bilgilerini ve hayatta kalma bilgilerini öğretiyorlardı. Bu süreç o dönemde sözlü olarak gerçekleşiyordu ve bilgi nesilden nesile aktarılıyordu. Dolayısıyla eğitimin temeli toplumların hayatta kalabilmesi için gerekli olan hayatta kalma becerilerine dayanıyordu. Toplumlar küçük gruplardan oluşuyordu ve birbirlerine bayağı bir bağlıydılar. Bu bağ aynı zamanda topluluk içindeki çatışmaların çözümlenmesinde etkili oluyordu. Çatışmalar genellikle grup lideri ya da en deneyimli birey tarafından çözümleniyordu. Liderin sözleri tartışmalarda genellikle son sözü söylüyordu. Çatışmaların çözümlenmesinde şiddet nadiren başvurulan bir yoldu. Çünkü bu gruplar hayatta kalabilmek için birbirlerine bağlıydılar ve dayanışma büyük önem taşıyordu. Şimdi o dönemde yamyamlık var mıydı? Bu konuya da değinelim. Yamyamlık o dönemde yaşayan bazı avcı toplayıcı toplumlarda görülebiliyordu. Avcı toplayıcı toplumlar daha birlikte yaşamanın ve işbirliği yapmanın önemine inanıyordu. Sonuç olarak avcı toplayıcı toplumlar doğayla iç içe ve büyük bir hayatta kalma mücadelesi içinde yaşıyorlar. Bu insanlar çevrelerinden aldıkları bilgiyi kullanarak doğaya uyum sağlayarak hayatta kalmayı başarıyorlar. Modern dünyanın olanakları bugün bizim için çok fazla olsa da avcı toplayıcıların hayatta kalma becerileri insanlığın tarihindeki temel taşları oluşturuyor. Bugün bize ilkel gibi görünen bu yaşam tarzı aslında insanlık tarihinin en önemli adımlarından biriydi. Ve bu insanlar insanlığın evrimsel yolculuğunda kritik bir rol oynamışlar. Bugünkü konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.